Hamsi, mezgit, istavrit. Karadeniz'in lezzetli balıkları bu kez bilimsel bir araştırma için tutuldu. Beş üniversitenin su ürünleri, kimya, veteriner ve sağlık bilimleri fakültelerinden bilim insanları Karadeniz'de bazı balık türlerinde mikroplastikleri araştırmak için bir araya geldi.
Bunun e, su ürünleri tüketimini etkileme boyutu bizler için endişe vericiydi.
Atatürk Üniversitesi'nin TÜBİTAK desteğiyle yürütücülüğünü yaptığı proje kapsamında belirli boylardaki balıklar üzerinde analiz ve incelemeler yapıldı.
Özellikle ekonomik değeri yüksek olan, Karadeniz için ekonomik değeri yüksek olan, e, bizlerin tüketiminde çok ciddi yer tutan e, istavrit, barbun ve mezgit gibi balıkları tercih ettik.
Atatürk Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Gonca Alak, sürdürülebilirlik ve nesillere aktarım hassasiyetiyle bu projeyi yürüttüklerini anlattı.
Dünya Sağlık Örgütü'nün de e, tek sağlık yaklaşımına referans alarak özellikle sürdürülebilirlik, e, bir sonraki nesillere aktarım, e, besin zincirinin tüm elemanlarının e, takibi konusunda bu projeyi şekillendirmeye karar verdik.
Projenin sonuçlarıyla ilgili bilgi veren Profesör Doktor Alak, kaygı duymayı gerektirecek bir durum olmadığını belirtti.
Balıkların mikroplastikleri yuttuğunu biliyoruz ve onların vücutlarında mikroplastiğin olduğunu biliyoruz. E, ama bunu yiyen insanlar acaba e, nasıl etkileniyorlar ya da ne kadar mikroplastik alıyorlar kısmına baktığımız zaman Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği değerlere göre hesaplamalarımızı yaptığımızda aslında çok da endişe verici boyutlarda olmadığını gözlemliyoruz. Özellikle kas dokuya mikroplastiklerin geçişinin çok az olduğunu çok e, net bir şekilde söyleyebilirim. Tüm bu çalışma verilerimizin toplamında söylenecek en önemli sözlerden bir tanesi gerçekten balık tüketmeye insanların devam etmesi.
Projenin amaçlarından birinin insanları rahatlatmak olduğunu vurgulayan Profesör Doktor Gonca Alak, mikroplastik açısından bu kaygıyı yaşamanıza gerek yok değerlendirmesinde bulundu.